Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda Samsung akıllı telefonlarda telefon sıfırlandıktan sonra zorunlu istenilen Google hesabı yani FRP kilidi yüzünden telefonu açamıyorsanız ve telefonunuz bu telefon sıfırlandı uyarısı veriyorsa telefonunuzu teknik servise yollamadan, bilgisayar, kablo, ekstra paralı uygulama gerektirmeden ücretsiz bir şekilde Google hesabı yani FRP kilidi nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Bu göstereceğim yeni yöntem Samsung'un belirli modelleri için geçerli. Her model için maalesef işe yaramıyor. Çünkü telefonlar yeni güvenlik güncellemeleri aldıkça FRP kilidi kaldırma yöntemi de etkisiz hale getiriliyor. Hangi Samsung telefon modelleri için FRP kilidi kaldırma yönteminin geçerli olduğunu aşağıda açıklamalar kısmında belirteceğim. Açıklamalar kısmında olmayan modeller için de FRP kilidi kaldırma yöntemini bulursam eğer kanalımda paylaşımını yapacağım. Yaptığım bu işlem Android 11 versiyonuna sahip Samsung Galaxy A20 modeli üstünde gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi hesabı doğrulayın diye bir uyarı çıkıyor ve maalesef ki Gmail hesabımızı bilmediğimiz için telefonu aktif hale getiremiyoruz. Bu kısımda yapacağımız en önemli işlem telefonu internete bağlamak olacak. Bu ekrandayken geri diyerek Wi-Fi arama kısmına gelebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi burada telefonumu Wi-Fi'ye bağladım ve internet bağlantısı gerçekleşti. Eğer çevrenizde bağlayabileceğiniz bir Wi-Fi ağı yoksa telefonunuzun hattını takarak da mobil veriden bağlantıyı gerçekleştirebilirsiniz. İnternet bağlantımızı yaptıktan sonra telefonumuzdan Talkback modunu açmamız gerekiyor. Bu modu açabilmemiz için de telefonumuzun ses açma tuşuyla güç tuşuna aynı anda kısa bir süre basmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ses açma tuşuyla güç tuşuna aynı anda bastığımda şu şekilde bir uyarı çıktı. Buradan kullana tıklıyoruz. Telefonumuzun ses açma tuşuyla güç tuşuna aynı anda kısa bir süre basmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi Talkback aktif oldu ve Talkback'e hoş geldiniz diye bir uyarı çıktı. Bu ekrandayken telefona ters L işareti çizmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Bu kısımdan uygulamayı kullanırken diyoruz. Bir kere tıklayıp bir daha çift tıklıyoruz. Sesli komutlara tıklıyoruz ve ardından çift tık yapıyoruz. Evet, sesli komutumuz açılmış oldu. Burada Google Asistan'ı aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için de telefona Google Asistan dedikten sonra Google Asistan menüsü açıldı. Google Asistan'ı açabilmeniz için buradaki söylediğiniz telaffuz çok önemli. Yanlış telaffuzda bulunursanız Google Asistan menüsü açılmaz. Bu menü aktif olduktan sonra ses açma ve güç tuşuna kısa bir süre basarak Talkback'i kapatabiliriz. Evet, Talkback kapanmış oldu. Talkback'i kapattıktan sonra klavye tuşuna basıyoruz. Mesaj yazma kısmına ayarlar yazıyoruz.
Ve gönder diyoruz.
Cihaz ayarlarını açmak için aşağıda ayarları aça dokun.
Bu kısımdan ayarları aç diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuzun ayar kısmı gelmiş oldu. Bu kısımda Samsung Account'a giriş yapmamız gerekiyor. Eğer mevcutta Samsung Account'unuz yoksa hesap oluştur kısmından yeni hesap oluşturabilirsiniz. Ya da Samsung Account'unuz varsa burada Account kısmından giriş yapabilirsiniz. Samsung Account'ta oturum açmazsak eğer maalesef işlemimiz yarım kalacak. Evet, Samsung Account hesabımıza giriş yaptık. Buradaki koşulları kabul etmemiz gerekiyor. En aşağı kısma iniyoruz. Samsung uygulamaları ve servislerine tıklıyoruz. Buradan da Samsung Members kısmına tıklıyoruz. Bu kısımdan geri gelebiliriz. Buradan güncelleye tıklıyoruz. Galaxy Store uygulamamız güncellenmiş oldu ve güncellendikten sonra bizi önceki menüye attı. Buradan gene Samsung Members'a tıklayabiliriz. Buradaki maddeleri kabul ettikten sonra devama tıklayabiliriz. Bu kısımdan geri çıkıyoruz. Galaxy Store'un arama kısmına tıklıyoruz. Telefonumuza Alliance Shield uygulamasını kurmamız gerekiyor. Yazar yazmaz uygulamamız üst kısımda çıktı. Alliance Shield uygulamasına tıklıyoruz ve buradan uygulamayı kuruyoruz. Uygulamamız kurulduktan sonra açıyoruz. Buradan geçe tıklıyoruz. Alliance Shield'i kullanabilmemiz için bizden bir üyelik istiyor. Buradan dilerseniz kayıt ol diyerek kayıt olabilirsiniz. Eğer bu kayıt olma kısmında hata verirse Alliance Shield'in web sitesine giderek oradan da kayıt olabilirsiniz. Buradaki kısımdan üyeliğinizi girdikten sonra giriş yap diyoruz. Bu kısımdan ileri diyoruz. Cihaz yöneticisi kısmını aktif etmemiz gerekiyor. Buradan etkinleştir diyoruz. Cihaz yöneticisini aktifleştirdikten sonra ileri diyoruz. Bu kısımda da Knox'a izin vermemiz gerekiyor. Yukarıdaki şartları kabul ediyoruz ve onayla diyoruz. Lisanslama işlemi başarıyla gerçekleşti. Buradaki kısmın dönmesi çok önemli değil. Buradan ileri diyebiliriz ve bu kısımdan bitir diyoruz. Buradan uygulama kısmına tıklıyoruz. Arama kısmını açıyoruz ve Android kurulumu yazıyoruz. Aşağıda çıkan Android kurulumunu açıyoruz. Buradan eylemler kısmına tıklıyoruz ve zorla durdur diyoruz. Ve gene buradaki menüden uygulama verilerini sil diyoruz. Ve tamam'a tıklıyoruz. Buradaki işlemimiz tamam, geri diyebiliriz. Ve bu kısımdan çarpıya tıklıyoruz. Bu kısımdan Google Play servislerini açmamız gerekiyor. Google Play yazıyoruz. Google Play hizmetlerine tıklıyoruz.
Eylemler kısmına tıklıyoruz. Zorla durdur diyoruz. Ve gene bu menüden uygulama verilerini sil diyoruz. Ve tamama tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bizi otomatikman menüye attı. Ve son olarak da Samsung kurulum sihirbazını açmamız gerekiyor. Samsung kurulum sihirbazına tıklıyoruz. Eylemler kısmına tıklıyoruz. Zorla durdur diyoruz. Ve gene bu menüden uygulama verilerini sil diyoruz. Ve tamama tıklıyoruz. Ve artık son aşama olarak aktiviteler kısmına tıklıyoruz. Ve ilk baştaki seçeneği seçiyoruz. Ve aç diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kurulum ekranımız tekrardan geldi. Bu kısımdan devam edebiliriz. Sonraki diyoruz. Gördüğünüz gibi telefonumuz bizden Google hesabı istemeden açıldı. Ve bitire tıklıyoruz. Daha sonra hatırlat diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz açılmış oldu. İsterseniz bir hesaplara bakalım. Gmail hesabımız kaldırılmış durumda. Sadece bu işlemi yapabilmemiz için girdiğimiz Samsung account'u aktif durumda. Siz de benim yaptığım işlemleri adım adım takip edip dikkatli bir şekilde uygularsanız eğer telefonunuzdaki Google hesabını yani FRP kilidini rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir adımda takılırsanız aşağıda açıklamalar kısmında yer alan Instagram hesabımdan veya mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ben de takıldığınız noktada size yardımcı olabilirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.